Arkadaşlar bugün bir tane troll kulesinde size uçma hilesi değil bir tane hile göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle bu bu troll kulesine şey giriyoruz. Troll bir çapa kulesi iki ancak ücretsiz tokat yazıyor. Bunu yazacaksınız. Yani troll bir çapa kulesi iki ancak ücretsiz tokat kulesine gireceksiniz. Yazacaksınız oraya oyun kısmına. Eğer bunu oynuyorsanız bunu da girip yapabilirsiniz. Tamam mı? Video durdurup da yazabilirsiniz. Şimdi bu oyuna giriyoruz. Oyuna girdik ya. Buradan yapmanıza gerek yok. Bu merdiven daha şey yapıyor. Daha kolaylaştırıyor işleri. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Böyle parkuru yapıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle. Bak. Bam. Dır. Bazen olmayabilir hile. Tamam. Asıl sorumuz bu. Buraya geliyorsunuz ya. Tam çıkacakken interneti kapatıyorsunuz. Bak. Bakın uçuyorsunuz. Bir anda uçuyorsunuz yani, çok garip değil mi? Çok garip ya. Valla ben de ilk öğrendiğimde şoka girmiştim. Nasıl yani ya? İnterneti açıyorsunuz sonra. Bazen oyundan atabilir. Şimdi hadi. Bakın. Bak bunun sonu çok güzel. Kız da galiba benim taktiğimi uygulamış. Çok kolay bu taktik, biliyor musunuz arkadaşlar? Tamam mı? Böyle yapıyorsunuz. Bu özelliğe değmeyin, ölüyorsunuz. Bak özellikle yerini gösteriyorum. Buradan geçiyorsunuz. Böyle. Böyle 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 böyle. Bakın sonra hediyesin, hediyenizi alıyorsunuz. Bakın uçan halı. Bunu milleti trollersiniz. Her şeyi yaparsınız buna. Uçuyorsunuz çünkü istediğin ama düşersiniz, uçan halınız gidiyor. Taktik çok basit olduğu için ama özellikle önemli olan şu: yerinizi iyi ayarlamanız lazım. Yoksa boşluğa düşürsünüz ya da çok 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 yukarı yukarı çıkarsanız şey oluyor. E, oyundan atıyor. O yüzden yerini iyi ayarlayın ve zamanında interneti kapatın. Tamam mı? Bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like like like. Kocaman öpüyorum sizi. Bye bye.